Sabah namazı kıldığın gün, sabah namazını kılmadığın diğer günlerden çok farklıdır. Çünkü sen güneşin doğuşuyla o günü başlatan zatın huzurunda hayret ve muhabbetle secde ederek güne başlıyorsun. Bakın birçok insan bunu yapmıyor. Günahlar, haramlar, gençlik keyifleri, nefis, şeytan, heva, heves hepsini karşına alıyorsun. Elinin tersiyle itiyorsun ve insanların uyuduğu o vakit sen bu kainatın sahibinin huzurunda kıyamda, rükuda, secdede duruyorsun. Bu kolay bir şey mi zannediyorsun bu asırda? Hayır. Hiç de kolay bir şey değil. Çok mühim ve kıymetli bir mesele. Sabah namazının önemini Üstad Hazretleri bakın nasıl açıklıyor. İnsan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder, acı verir, üzer. Gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Gayet fakirdir. Halbuki ihtiyacı, ihtiyaçları pek ziyade fazladır. Hem tembel ve iktidarsızdır. Halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zevali firakı, bitmesi, ayrılığı mütemadiyen onu incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. Bizim özetimizi yaptı. İşte bu vaziyette bir ruh, biz, ben, sen fecir zamanında sabah namazında bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, namaz ile müracaat edip arzuhal etmek, tevfik, yardım ve medet istemek ne kadar elzem, gerekli ve bakın burası çok önemli. Peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir noktayı istinat, dayanak noktası olduğu bedaheten anlaşılır. O yüzden ben sabah namazıyla güne başladığımda kendimi çok güçlü hissediyorum. O gün başıma gelecek ve belime yüklenecek yükler için en kuvvetli dayanak noktası olan Allah'a dayanmışım. Bundan daha büyük destek mi olur diyorum. O yüzden sabah namazı kıldığımız her gün bizim için aydınlıkken kılmadığımız her günde zulümattayız.